Selamun aleyküm. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Silivri'deyiz. Silivri'nin bir köyü, Kavaklı köyü ne diyorlar herhalde. Büyük bir ihtimal. Ben öyle biliyorum. E, çalışmaya geldik. Evet, çiçeklerimiz. Domatesler dökmüş. Görüyorsunuz. Hep böyle. Bir villa sahibi e, sulama sistemini koymuş buraya. Evet, görüyorsunuz. Harika bir bahçe olmuş. Güzel. Sulama tesisatları da burada aynı şekilde var. Böyle. Elemanlar çalışıyorlar. Villa burası. Villanın havuzunu e, içindeki şap kabarmış. Onun temizliğini yapacağız. Orayı tekrardan yapmaya uğraşacağız. Ekip son gaz çalışıyor. Evet, biz çalışmaya devam ediyoruz. Bana, bana ver bakayım. Gözünüze toz gelmesin.
Şu eve gir bak. Kapı açılıyor.
Açtın mı?
Ee, açtım ben onu da. Dedim tekrar bak bakayım kürek mürek var mı? Bir şey olacak iş değil mi?
Ne?
Şey ya.
Kürek mi?
Aynen.
Kürek tabii. İki tane olsaydı iyi olacaktı. Biz çalışıyoruz. Emre Usta, buraya ne yapacağız şimdi?
Yapacağız bir şeyler.
Ne yapacağız? Nasıl bir şey yapacağız?
Güzel şeyler ya.
Güzel olacak değil mi?
Bu dipleri almayacağız değil mi?
Alacağız alacağız bunları böyle. Böyle saçma değil, tamam mı? Şimdi bunlar olmamış. Hep su bu diplerden çekmiş. Anladın mı? Şimdi baktığın zaman hep olmamış. Ama bu altta yine şart var.
Fark.
Kürek var, iyi.
Tamam kaç. Bana bir müsaade et. Bakayım ben şuraya.
Al şurayı bir toparlayayım da. Ondan sonra şey yapalım, dur. Yolunu bir bulalım. Evet, biz çalışıyoruz. Tabanca, kürek. Devam ediyoruz. Evet. Havuzumuzu tadilatını yapıyoruz. Şu anda e, taban kabarmış. O yüzden tekrardan yeni yenisi olacak.
Ver.
Villalarımız var. Orada böyle. Bu havuz bu villaya ait. Evet. Evet, burada bir sağ rüzgar var. Silivri'deyiz. Silivri'nin köyü, Kavaklı Köyü diyorlar buraya. Yeni villalar yapılıyor. Evet, bu alan komple villa tipi. Görüyorsunuz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bakın. Bu arada sizleri Silivri'de gezdiriyorum yani. Görün, bakın. Yüksekten çekim yapıyorum şu anda.
Her taraf villa. Evet, fişnemiz toplanmış. Villa sahibi toplamış tabii. Vişnemiz deyince benim değil yani. Evet, tut ağacına bakın. Tutlara bakın. Evet, tutlar olmuş. Ne güzel. Maşallah, maşallah, maşallah. kırk bin kere maşallah. Evet. Silivri'nin köyleri. Bu alana Kavaklı diyorlar. Burada hep villa var. Bizim çalıştığımız firma M F T Doğalgaz. Çiçeklerimiz. Evet, çay molasındayız.
Beş dakika şurada.
Niye sustu bu, bu müziğimiz? Ee, <clears throat> Emine ablanın, Emine Yolcu diye bir ablamızın oğlunun müzikleri vardı ama e, şimdi Messenger'dan bana gönderdi. Ama ben kendi ha, telefonumun hafızasında kaldığı için yayınlayamıyorum. E, onu sim karta almam lazım. Emine ablama da buradan teşekkür ediyorum gönderdiği için. Çok çok sağ olsun, Allah razı olsun.
O hiç.
E, ileriki zamanlarda videolarda aynı şekilde onun oğlunun müziklerinde paylaşımını yapacağım. Sizler de dinleyeceksiniz hep beraber. Biz çay içmeye devam ediyoruz. Gençler susamış. Hararetini söndürmek için çay içiyorlar. Değil mi gençler?
He he, evet, ondan abi.
He he. He? <laughs> Evet, şöyle villalarımızı da gösterelim. Biz havuzda çalışmaya devam edeceğiz çaydan sonra. Evet, meyve ağaçları var. Armutlarımız var. Fişneler olmamış, bitmiş. Kayısı ağaçları var. İşte bir bayrak gördüm. Bunu görebiliyor musun buradan hanım bakayım? Evet. Bizim Türk bayrağımız da tam karşıda dalgalanıyor şu anda.
Hala terliyorum işte, böyle olmaz ama.
Bugün havalar ısıcak.
Yok yok, güneşten değil.
Tam da güneşin altında çalışıyoruz.
Evet. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Biz çay içmeye devam ediyoruz. Parmakçı Cello'ya parmak atmayı unutmayalım. Değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Allah'a ısmarladık. Benim adım gençler de e, parmakçı Cello deyince güldüler. Niye güldünüz gençler? He?
Abi kapa şunu da gel ya. <laughs> Kapa şunu da gel ya.
<laughs>
Bir bardak çay keyfimiz var şurada.